Evinizin girişine su dolu bir şişe koyun, sonra olanları gördüğünüzde şaşıracaksınız. Bir huni yardımıyla şişeyi yaklaşık 2 litre suyla dolduracağız. Şimdi alüminyum folyoya ihtiyacımız var. Büyük bir parça kesin, sonra bu parçayı üçe bölelim çünkü alüminyum folyo toplarına ihtiyaç duyacağız. Sonra ellerinle iyice yoğur. Sonra şişedeki suya ekleyin. Şişenin şeffaf olması gerektiğini unutmayın, yeşil gibi diğer renkleri kullanmayın çünkü bu taktik onlarla çalışmıyor. Merak ediyorsunuz, bunun ne işe yaradığını ve neden evin girişine koymanız gerektiğini. Bu su şişesini evinizin girişine koyarak kötü kokuyu ve köpeğin idrarının aşındırıcı olmasını önler, böylece köpeğin burada kapınıza tuvalete gitmesini engelliyorsunuz. Sudan ve alüminyum folyodan yapılmış şişe nesneleri yansıtır. Su ve alüminyum folyonun oluşturduğu bu yansıma hayvanın görüntüsünü bozar.